Ya beni Adem'e la yeftinennekumuş şeytanu. Ey Adem'in çocukları dedi Cenab-ı Hak bütün Adem oğullarına. Biz de onlardan biri değil miyiz? La yeftinennekumuş şeytan. Şeytan sizi de fitneye uğratmasın. Kema ahraca ebeveykum minel cennet. Ebeveyninizi cennetten çıkardığı gibi. Onları, ebeveynimizi nasıl çıkardı cennetten? Sonsuzluk vaadiyle. Hel adullukum ala şeceratil huldi ve mulkin la yebla. Sizi sonsuzluk ağacına delalet edeyim mi? Size bitmez tükenmez bir mülkü göstereyim mi? Aynı yaklaşım ile şu sınırlı, kaynakları sınırlı, ucu bucağı belli, kısıtlı dünyada her birimize ayrı ayrı sonsuzluk vaat eden şeytan ve yeni yeni yarattığı yatırım planlarıyla ve heyecanlarıyla her defasında وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ yeryüzüne sonsuz bir beklentiyle yönlendiren şeytan. Ondan ve vehminden çıkmak üzere önce Allah'a sığınmak gerek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sonra yeni bir başlangıçla ve gerçek bir sonsuz beklentiyle her şeyi yaratan ve yarattığı bu uçsuz bucaksız alemde kudretini bize tanıtan Allah Azze ve Celle'nin çağrısına yönelmek. Onun rahmetinden, hali hazırdaki rahmetinden vaat ettiği sonsuz gelecekteki rahmetine istikamet almak üzere, yelken açmak üzere besmeleyi çekmek. Bismillahirrahmanirrahim. Artık beklentiler sınırlı değil, hayaller kısıtlı değil, yıllar sayılı değil. Hulud. Udhuluha biselam. Zâlike yevmul hulud. Cennete girişte onlara dendi ki şimdi buraya esenlikle girin. Bu hulud günüdür. Bu sonsuzluk günüdür. Artık girenlerin وَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ, ölecek değiliz, Rabbimiz bizden ölümü kaldırdı dediği, yorgunluğun, bıkkınlığın, herhangi bir türünün, çeşidinin bulunmadığı, ümitsizliğin, çaresizliğin, sıkıntının, kederin, hüznün, hatta en küçük bir kötü sözün la yesma'ûne fîhâ lagven ve lâ te'thîmâ. Onlar orada hiçbir kötü söz dahi can sıkıcı, huzur bozucu bir ortam değil orası.
Besmele'yi çektik mi böyle bir geleceğin hayaline açılmış oluyoruz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bağlanmış, tutunmuş oluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İçimizde bir aydınlık, önümüzde bir güzergah, bir istikamet artık oluyor. Artık ölüm duvara çarptığımız, karbon olduğumuz, helak olduğumuz, tükendiğimiz, yok olduğumuz, dediler ki اَاِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا اَاِنَّا لَمَبْعُوثُونَ خَلْقًا جَد۪يدًا. Biz böyle kokuşmuş toprak yığınları, çürümüş kemikler olduğumuzda mı tekrardan dirileceğiz? Cenab-ı Hak dedi ki قُلْ كُونُوا حِجَارَةً اَوْ حَد۪يدًا. De ki siz taşlar olun yahut demirler olun. Bırakın toprak olmayı, çürümüş kemikler olmayı, siz taşlar da olsanız, demirler de olsanız, قُلْ كُونُوا حِجَارَةً اَوْ حَد۪يدًا اَوْ خَلْقًا مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ. Yahut sizin tasavvurunuzda, sizin algınızda, sizin göğsünüzde neyi muhal görüyorsunuz? مِمَّا يَكْبُرُ فِي صُدُورِكُمْ. Olmayacak bir şey. O olun. Ne olursanız olun, Allah Azze ve Celle sizi tekrar iade etmeye muktedirdir. Toprak olmanız da fark etmez, kemik yığınına dönmeniz de, taşlaşmış yahut demirleşmiş olsanız da Allah Azze ve Celle açısından, onun kudreti açısından değişen hiçbir şey yok. Sizi tekrar iade eder. Diyecekler ki menillezî yu'iduna قُلِلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. De ki sizi ilk defa yaratan kimse, o sizi tekrardan iade edecek, tekrardan yaratacak. Besmele'yi çektik mi, ölüm diğerlerinin nazarında bedbaht bir karanlık son iken, bir yok olmayı temsil ediyor iken, dolayısıyla orada lamba sönüyor, orada hayaller bitiyor ve adamın kafasındaki düşünce, hayal gelecek oraya kadar sınırlı. Bu kadar tavan var hayallerinde. Bize akletmenize tavan koymayın diye vahye sırtımızı dönmeyi bekleyenlerin kendi gelecekleri karanlık, kendi düşleri karanlık, rüyaları bile yok, hayalleri bile yok. Orada bütün lamba sönüyor, kapkaranlığın içerisine gömülüyorlar. Ölüm deyince o anda kas katı kesiliyorlar. Halbuki akleden, akletmesine tavan koymayan bizler, ilk bizi yaratmış kudretin yaratmasındaki gücünü akledip değerlendirerek bizi tekrar yaratmaya muktedir olduğunu elbette değerlendiriyoruz. Ve onun vaadini bizi tekrar yaratması zatına kavuşturması ve rızasıyla karşılaması ve vaat ettiği cennetlerine bizi önce mağfiret edip günahlarımızı bağışlayıp, affedip sonra da o güzel yurda bizi dahil etmesi, bir daha ölmemek üzere, hep mutlu olmak üzere. İnnel muttakîne fî cennetin ve nehar. Muttakiler cennetlerde, nehirlerde, fî mek'adi sıdkın inde melikin muktedir. Sıdk makamında, doğrulukla erdikleri, dürüstlükle kavuştukları bir yer orası. Kâlallahu hâzâ yevmu yenfa'u sâdikîne sıdkuhum. Bugün dürüstler, düzgünler, sözü ve özü bir olanlar karşılıklarını görecekler. Bunun yararını, faydasını görecekler.